Elazığ'da tutkunu oldukları motosiklet aracılığıyla tanışan çift en mutlu günlerini de motosikletle taçlandırdı. Arkadaşlarının da katılımıyla konvoy oluşturan gelin ve damat motosiklete binerek şehir turu attı. Onlar motosiklet tutkunu Fatma Çakmak ve Kadir Ertürk çifti. Global Motosiklet Derneği'ne üye olan çiftler dernekte tanışıp evlenme kararı aldı. Artan motosiklet kazaları ve güvenli sürüşe dikkat çekmek isteyen çift gelin arabasını motosikletten yaptı. Fatma Çakmak ve Kadir Ertürk çifti tutkunu oldukları motosiklet üzerinde dünya evine girdi.
Bir farkındalık yaratmak adına motosikletle e, salonumuza giriş yapmak istedik. Konvoyumuzu da o şekilde planladık. E, insanların bakış açısını değiştirmek amacımız. E, daha fazla motosiklet kullanıcısı oluşturmak. E, özellikle bayanlar için söylüyorum bunu. Ben motor tutkunuyum. Babamdan kaynaklı. Rahmetli babamın da motoru vardı. E, eşim de aynı şekilde motosiklet kullanıyordu. Zaten kalbim de öyle çaldı. <laughs>
Pişmanlık ne yarar? Her şeyin bedeli var. Buraya kadar.
Ee, Global Babis üyesiyim. yirmi yıla yakındır motosiklet kullanıyorum. Ee, gelin arabası yerine motosikletten daha bir farkındalık yaratmak istedik. Halkımızın, gençlerimizin ya da büyüklerimizin motosiklete bakış açısını değiştirmek istedik. Ne kadar güvende olduğunu kanıtlamak istedik. Yani motorun bir sıkıntısı olmadığını, motorun sosyal bir yani e, aktif bir aracı olduğunu ya da motorun ruh, daha özgür bir ruh olduğunu kanıtlamak istedik. O yüzden bir etkinlik yapalım dedik. Gelin arabası kullanmak yerine kendi motosikletimizi süsledik. Onunla konvoyumuzu yapacağız.
Gelin arabası yerine bu kez gelin motosikleti yaptılar. Motosiklet tutkunu çiftin hayali de böylelikle gerçek oldu. Şimdi gelin ve damat motosiklete binip konvoy eşliğinde düğün salonuna geçecekler.
Gelinlik ve damatlıkla motosiklete binen çift renkli görüntüler oluşturdu. Gelin arabası yerine motosikleti tercih eden çiftin düğün konvoyunu da motorcular oluşturdu.
Hayatlarını birleştiriyor. Ee, biz bu vesileyle onlara motosiklete ve motosiklet kullanıcılarına farkındalık yaratmak adına e, bir kortejle eşlik edeceğiz.
Şehrin caddelerinde ilerleyen gelin ve damadı motosiklet üzerinde görenler şaşkınlıklarını gizleyemedi. Motosikletler düğün salonunda da yer aldı. Düğün salonunda da motorcular salonun ortasında şov yaptı.